Yani vatandaşlarımızın isyanı doğrudur. Biz de bunu çekiyoruz. Ama hükümetin ne gibi tedbirler alması gerekiyor? Şu anda söyleniyor ki işte e, Rusya-Ukrayna savaşı var. İşte ondan etkileniyor, o oluyor. Bu. Kardeşim, sadece Türkiye Cumhuriyeti mi etkileniyor bundan? Yani sigaraya, suya, elektriğe, hadi sigaraya geçtik. Yani elektriğe yapılan, suya yapılan zamın anlamı ne? Ya bu vatandaşın geliri yok ki zaten yani. Emeklisinin hali belli, şu anda emeklinin almış olduğu maaş iki bin beş yüz lira. Ya zaten bin beş yüz iki bin lira Trabzon'da kira. O da bulamazsın yani.
Önce aldığım maaşla geçiniyordum. Şu an geçinemiyorum. Nasıl geçineceğim? Ne yapsam geçinemedim. İki tane maaş giriyor eve, gene geçinemedim. İçkim yok, kumarım yok, sigaram yok. Bir kiram var. Nasıl geçineceğim? Emeklinin hangisi geçiniyor? Artık gelecek olan zamlarla bile yani zannetmiyorum ki emeklinin durumu iyi olacak diye.
Sarsmaz olur mu? Ben emekliyim. Çalışan bir ba- yani emekli bir bayanım. Eşim emekli. Ben ama geçinemiyoruz. Yani hayat o kadar pahalandı ki bu kadar pahalılık olur mu? Bu kadar şey. Ha, bugün gene okudum. Yüzde kırk yedi zam gelmiş suya. Trabzon'da su. Yani çok fazla. Bizi çok etkiledi. Ne diyeyim? Mut her şey, her yem. Bir tek mutfakta değil, her şeyde faturalar almış başına gidiyor zaten. Onlarla baş edemiyoruz. Çok fazla faturalarımız geliyor. Mutfak masrafımız ayrıca çok pahalı. Yani her şey üçe dörde katladı. Yani bilmiyorum insanlar nasıl geçim yapıyor. Geçinemiyoruz yani.
Hiç yakmasan, hiç yakmasan yedi yüz lira geliyor sana. Hiç yakma. Hiç doğalgaz yakma. Benim kızım hiç yakmaya bir odayı yakar yedi yüz lira. Ne oluyor bu? Bir maaş. Uşak da okutuyor Erzurum'da. Bundan ne olur? Bundan geçim ne olur? Bana veri, verdi bana bir milyar üç yüz lira yaşlılık maaşı. Döndü kestini ettini bir milyar. altı yüz lira kira veririm. dört yüz lira lan bir, ben bir kişiyim. Ama nasıl idare edeyim? Bunun idaresi bir tüp oldu üç yüz altmış lira. Bunun daha idaresi nerede? Acından ölüyorum. Acından gidip fırında değilim, verin bana derim bayat etmek dalı da yiyeyim.